Herkese günaydın. Bugün Samsun'dan Tesla Model Y SR'la, eski kasa SR'la artık yola çıkıyoruz. Aslında buraya kadar geldik. Buraya kadar gelirken çok çekme fırsatımız olmadı. Acaba bir şey yaşar mıyız diye biraz tereddütteydim ben açıkçası. Ama sorunsuz bir şekilde geldik. Şimdi sorunsuz bir şekilde dönmeye başlıyoruz. Rotamız nasıl? Samsun'dan çıkacağız şimdi. Samsun'dan Ilgaz'daki Supercharger'lara kadar gideceğiz. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Rahat rahat gidersin diyor. Oraya kadar gideceğiz. Gidemezsek zaten yol üstünde bir sürü başka şarj aleti var. Eğer bir şey olursa, şarjımız yetmeyecek gibi olursa onları kullanırız. Ama yeter gibi duruyor. Dolayısıyla oralara bir bakacağız. Ilgaz'dan da olduğu gibi Bolu'ya gideceğiz. Bolu'dan da İstanbul'a varacağız. İki durakla, iki kere durarak İstanbul'a varmayı planlıyoruz. Köpeğimiz de burada. Şöyle gösterebiliyorsam size. Şurada gördüğünüz gibi önde yatıyor. Bir yandan da onunla da bir seyahat denemesi yapıyoruz. Yol içinde ben sizi güncelleyeceğim. Hatta gittiğim yerlerde gelirken ki aldığım şarj oranlarını da söyleyeceğim. Çünkü gelirken dediğim gibi onları çekecek vaktimiz olmadı ama yine de bir kısmını hatırlıyorum. Hatırladıklarımı ekstra olarak videoya eklerim İstanbul'dan gelirken nasıl geldiğimizi. Şimdi bakalım, keyifli bir yolculuk bizleri bekliyor. Saatlerimiz şu an tam 7. Samsun'dan çıkacağız. Şu an bizi çevre yoluna doğru yavaş yavaş götürüyor. Ve buradan da kahvemizi alıp yolumuza devam edeceğiz. Görüşmek üzere.